Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz. PUBG Mobile'da yine Livik haritasındayız aslında. Çok da anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz zaten. Bir saniye şöyle load'umuzu yapalım. Diye diye geçecek galiba bu video. Kaskımızı alalım. Buraya galiba kimse inmedi ya. Ben adam iner diye düşündüm. Midstein'e atlayacaktım adam iner diye. Yani adam avlamak için. Fakat dedim şimdi bir tarafım yemedi açıkçası. O yüzden atlamadım Midstein tarafına veya Midstein'e. Ama atlarız ya. İlla ki atlarız yani. Şöyle loot'umuzu yapalım. Bir canavar kamyon galiba iki tane spamlı. Kaç sayısını tam bilmiyorum. Belli bir sayısı var mı onu da bilmiyorum. Geçen çünkü iki tane görmüştüm. O videoyu size attım mı? Ne oldu? Hiçbir fikrim yok. Çünkü bazı videolarım şey oldu. İptal olduğu için onu atılanlar arasında mı atılmayanlar arasında mı hiçbir fikrim yok şu an. O yüzden kusura bakmayın, hatayı mazur görün. Mazur görün. Konuşamadım. Ses var. Ses var. Bir saniye. Ha tamam. Adam 0.97. Adamı öldürdük. Adam lan oğlum. Adam adamı öldürdü lan. Ben de bir adamım ya. Hani espri espri. Aha bot. Bot beyefendiyi böyle çıkarsanız olmaz ki. Spreyi yersiniz. Aa bir tane daha. Dur şarjör değişelim. Şunu şuraya al. Şarjörü değiş. Şimdi o sıra onun peşine düşmedi. Dur şu 2x'i tak. O diğer sıkan neredeydi lan? Bu taraftan sıktı. Şöyle sıksak. Davete icabet edip gelir mi? 2 M416 yapacağım. Dur yapamadık. Ha. Dur 3 tane M416 çıktı oğlum. Bu haritada çok fazla çıkıyor bu silahlar. Bildiğiniz üzere. Bilmeyenler varsa söyleyeyim. Atladığınız yerde direkt M416 falan bulabilirsiniz. MK12'yi de alabilirim ya. MK12'yi alayım ben. Hem çift M416 yap. Şöyle DP mi alsam lan? <laughs> Oğlum bu karşıma çok fazla sevdiğim silah çıktı. Çok fazla değil aslında. MK'yı çok seviyor muyum sevmiyor muyum bilmiyorum. Fakat DP ile M416 sevdiğim silahlar içerisinde. DP'yi genelde hileciler kullanıyor diye biliyorum. <laughs> Yanlış bilmiyorsam. Ama ileride öldürdüğümüz botun da loot'una bakacağım. Ondan büyük ihtimalle sadece... Aa adam. Tamam onu alırız ya. Sadece mermi çıkacak diyecektim. Neredesin? Neredesin?
Aha. Gördüm. Hadi çık. Oğlum ya bir de yere yatacaktı adam ya herhalde Z basıp. Ulan bu botlar nasıl bir bot oldu böyle ya? Şurada öldürdüğüm adamın loot'unu da bu aldı herhalde. Heh tamam almamış. SKS'ye de alabilirim aslında ya. Kararsızım neyse ya, MK ile. Biz en son şu evi lootluyorduk herhalde. Bot gelince vazgeçtik. Alanın dibindeyiz. Bir canavar kamyon görürsek aslında hiç de fena olmaz. Bulursak. Ama galiba onun belli bir spawn yeri var ya. Orada spawn olması lazım. İnanın hala araştırmadım ve hiçbir fikrim yok. Araştırsam da bulabilir miyim onu da bilmiyorum hani. Belki haritayı çok fazla oynayarak öğren... Aa, dikey. Dikeyi alırız lazım. Yoksa o Miramar'ı attım galiba size. Oğlum önceki videoda da böyle dedim bak. Attım herhalde ya. Heh, o Miramar'da olduğu gibi. Aa, susturucuyu alırız. Namlu ucunu şuna al. Alev gizleyiciyi at. Ne oluyor? Heh, kırmızı alan. İyi, kırmızı alanın içinde değiliz zaten. Bu şanssızlıkla kırmızı alanın içinde olsaydık gelir bizi bulurdu. Şak diye böyle headshot'ı bir basardı kırmızı alan bize. Kırmızı alan bize headshot basıyor. Bak düşünün ya, şanssızlığı düşünün yani. 3x ile nasıl oynayacağım bilmiyorum fakat oynayacağız ya, bir çaresini bulacağız elbet. Aa, yarım tutamak. Yarım tutamak aldık lan. Dikey bulsak aslında ona da hiç fena olmaz. Aa, airdrop attı şuraya. Alan Bey, Alan Bey beni de alın. Herkese alıyorsunuz. Adınız Alan çünkü. Alan alma. Ay yine aynı. Yine bize verdi lan. Airdrop'u alalım mı, keselim mi, ne diyorsun? Aa, canavar kamyon mu lan o? Oğlum duvarmış anan. Duvarmış lan o. Ana iyice gözüm gitti benim ya. Arkadaşlar haritanın oyunun etrafında şunlar belirdi, kusura bakmayın demin çünkü karakter sola eğilik yürüyordu. Böyle değil. Ay sola çekiyordu yani onu düzeltmek için oraya basmam lazımdı, şu kontrollerden şunları birini seçmem lazımdı. O yüzden kusura bakmayın. Böyle yapınca yani bir kontrolden diğer kontrole veya ayarlara tıklayınca bilmiyorsanız öğrenin, siz de yapmayın. Etrafta bunlar gözükmeye başlıyor oyun içinde, bunları oynarsanız, bunları da yaparsanız ya da sadece bende oluyor bilmiyorum, onun belki de bir ayarı vardır. Ben bilmediğim için sadece bende de oluyor olabilir, o yüzden kusura bakmayın. Sizi yanlış yapmak istemem. Ana drop buradaymış lan. Aldılar mı lan acaba? Kafamda deli sorular.
Aldılar mı acaba? Dur. Dumanı da söndü aslında, tam benlik. Etrafında bir alınmış bir şey görmüyorum ben. Ama gidip gidip alim ya valla. Çok tatlı olur şu an o. Her şeyimiz 2 level çünkü. Bir 3 level kask yeleği çekersek. Lan ne oluyor? Aga bu oyuna ne oluyor ya? Video çekeceğim zaman ne oynayabiliyorum ne oyun bana oynamama müsaade ediyor bak. Bak işte. Abicim ne oluyor? Ne oluyor şu an mesela? Abi silah sıkıldı. Ne oluyor şu an ya? Pingim çıkmış. Delireceğim. Yemin ederim delireceğim bir gün şu ping olayına. Bak olmadı bir yerde yılan yapacağım, pingin gitmesini bekliyorum. Abi heh, şu an düzeldi galiba. Oh. AWM var lan. Lan dur, vektör değil. Abi pingten onu da alamıyoruz ki. AWM aldık lan, bir saniye. Bir saniye. Gözlerime hakim olamıyorum. Durun. Şunu at. Dur. Gözlerime, kulağa, hiçbir yerime hakim olamıyorum şu an. Tövbe estağfurullah, o nasıl bir cümle? AWM aldık lan. Çok mutluyum. İnternet düzeldi galiba. Aha. Şu taraftan mı? Adam. Kafama tüküreydim ya. Adamın sıyırdı lan. Anan. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Pingim çıkmasın. Çık çık çık. Şu çatının üstüne çık. Ne oluyor şu an? Oyuna ne oluyor? Abi var ya bu çok... Abi. Şu an arayacağım, söveceğim resmen ya neredeyse. Her videoda böyle oluyor ya. Videoya gireceğim zaman, geçen videoya girecektim yine böyle. Oyunda ping çıktı, videoyu kapattım, video çekmedim. Ya çekemedim daha doğrusu. O adam bize nereden çıktı? Şu kapıyı açsak. Aynı adam değildir ya. O benim ateş etmeye çalıştığım bot gibiydi sanki. Aa, ne oluyor? Bu tarafta. Aa, aynı adam lan. Aha. Dur dur, sabit dur. Hadi hadi. Hadi göster ya. Hadi bir şey yapmayacağım.
7-1. Headshot atsaydım çok iyi olurdu ya. Headshot atamadım. Çıkıyor mu bir daha lan o? Alan bizde zaten. Biz yani her türlü şeyi rahatız. Şu arkamız sağlam değil. Arkamızdan her türlü gelebilir. Ki gelecek büyük ihtimalle. Dur bakayım. Dur. Of. Lan çok da ışık değildi aslında. Ben niye böyle tepki verdim ya? 2 saattir avlamaya çalıştığımız adamı avladık en sonunda. Bunda susturucu mu var diyecektim. Çok tatlı geliyor çünkü sesi susturuculu gibi. Bir enerji içeceği daha basalım şöyle. Enerji çubuğumuz şimdi bu aralar full dolu olsun. Malum korona falan var. Bağışıklığımızı güçlü tutmamız lazım. Oğlum ya. Şu an evde kalıyoruz gördüğünüz gibi evin damındayız. Hashtag evde kal. Evde kal kurallarına uyuyoruz. Kesinlikle evden dışarı çıkmayın. Çıkıyorsanız da maske takın. Kendinizi dezenfekte edin. Kendinizi düşünmüyorsanız da etrafınızdaki insanları düşünün. İnsanlar canlarını yolda bulmazlar. Herkesin annesi babası var. O yüzden evde kal. Evde kalmıyorsan da maske tak, dışarı çık. Kendini dezenfekte et, kendini koru. Kendini dediğim gibi önemsemiyorsan etraftaki insanların annesi, babası, teyzesi, halası, akrabası var herkesin. Senin yoksa bile, seni önemseyecek kimsen yoksa bile onları düşün. Ve hashtag evde kal. Fakat biz şu an maskesiz bir şekilde evden çıktık. Ev burada. Oo. Bu evden mi çıktık lan? Şu evden mi? Oğlum, he şu evden lan. Tamam, evet bu evin kapısı açılmış. Bu evden çıktık. Aha. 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 Durun bir saniye. Durun. Neredesin? Neredesin? Anan. Beni nereden gördün lan? Şu musun sen? Bir göster. Hadi, hadi. Bir tane ya. Anan. Uf. Fena koydu. Fena koydu. Alan gelecek. Benim alana gitmem lazım. Bu adam da gitmesi lazım. Bas şunu. Dur. Ya o beni alacak ya ben onu alacağım o yüzden. Allah abi. Canı kaç kaldı bunun? Abi. Gelecek AWM'yi alacak. Ölüm tekrarını izleyebilir miyim lütfen? Çok mallığıma öldüm. Adama hiç çat atamadım ya. Of. Ağlayacağım, ağlıyorum.
Yine siyah ekran mı verecek lan bu? Siyah mı? Siyah mı? Siyah mı? Abi gözükmüyor ki. Heh. Daha ateş etmedik. Ne donmadı, tam gösteriyor. Sola dönmüş. Abi siyah ekran da verme ya. Tamam. Buralarda ateş ediyorduk işte. O bana heh, gördü beni. Aa lan. Lan iyi de ben buna vurdum. Gözükmüyor. Oğlum canı gitmemiş. Ana canı gitmemiş. Adamın mermisi demek ki benimkinden önce gelmiş. Adamla 2 saat bakıştık çünkü abi. Baksana. Dur lan. He dur, şurası baga girdi. Bu ünleme takmayın. Heh. Bu ikinci şeye çıkacağız şu an. İkinci karşılaşmaya çıkacağız ha. Gözüküyor. Aa. Lan bu bana da sıkmamış ki oğlum. Bu nasıl sıkmış, beni almış ya. Değişik. İyi mi oynuyordu, ne oluyordu? Neyse arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.